Evet beyler, e, bugünkü konumuz W yüz yirmi dördümüzün başımıza açtığı belalar. Bir önceki videoda biraz bahsetmiştim size sıkıntılarından ama bu videoda tam olarak değineyim size. Çünkü alalı biraz zaman oldu ve, e, neyi var neyi yok tam olarak öğrenmiş olduk arabanın zaman içerisinde. Şimdi en büyük sıkıntımız bu araçlar tüpe aslında uygun araçlar değil biliyorsunuz. Bir de bundaki M yüz iki motor tek nokta enjeksiyonlu tüpe hiç uygun değil. Ama araç benzinde çalışmıyor. Benzinde çalışmadığı için de mecburen tüpte kullanmak zorundayız. Benzinde çalışmama hususu ise şöyle, ustaya gösterdim. Usta benzin dağıtıcısında oldu, olduğunu söyledi problemin. Benim çıkma parçacıya gittiğimde de o da o parçayı sadece takılmayacağını, bunun ördeği mi ne varmış işte, komple set olarak takılacağını, anca o zaman randıman vereceğini söyledi. Bunun da fiyatı on altı on yedi bin T L gibi bir masraf çıkardı bize. Ondan sonra ben tabi almadım parçayı acele etmeyeyim diye, çünkü biliyorsunuz çok güvenemedim. Hani o parçayı alırız, sıkıntı başka bir parçada çıkar. Ondan sonra bir ton para harcamış olmak istemedim ve gerçekten de haklı çıktığımı düşünüyorum. Çünkü Facebook grubuna falan yazdığımda orada insanlar yorum yaptılar. İşte bizim de başımıza aynısı geldi, bilmem ne valfindendi. İşte o parçadan değil falan ya, farklı farklı parçalar yazanlar oldu. Yani bu benzinde çalışmama sorunu birçok kişinin başına gelmiş ve, ve hepsininki hemen hemen farklı parçalardan gelmiş. O yüzden acele etmeyeyim dedim. Ama oradan bir masrafımız var. Yani araç tüpte hiç performanslı değil. Doğru düzgün yokuş çıkamıyor. Ve çalışmama gibi bir durum olursa, tüp de bozulursa araç şu an aktif hale gelmeyecek. Benzinde hiç çalışmıyor değil bu arada. Kara duman atıyor. Yani hava yakıt karışımını zengin karışım yapıyor. Araç benzinle boğuluyor. Öyle bir problemimiz var. İkinci problemimiz aracın kliması. Ben bunu alırken zaten biliyordum. Ama klimadan ziyade başka problemler çıktı klimayı etkileyen. Mesela kalorifer musluğu. Kalorifer musluğu iptal edilmiş arabada. Körleme gibi bir şey yapılmış. Galiba tüpte daha iyi çalışsın diye mi? Yoksa parça arızalandığı için mi onu bilmiyorum. Kalorifer musluğu iptal edildiği için içeriye sürekli, sürekli soğuk da açsanız sıcak da açsanız sıcak üflüyor. Bu üfleme durumu olmasın diye de klimanın sigortası çıkarılmış. Ee, ben parçayı benim çıkmacıdan istettirdim ama soket olarak yanlış soket geldi. üç soketli geldi. Benim araçtaki kalorifer musluğu iki soketliymiş. Parçacıya sipariş ettim. Tekrar sipariş etti. Tekrar yanlış geldi. Yani iki haftadır bir parçayı bekliyoruz. Öyle anlatayım yani size. O parça gelecek ki klimaya ondan sonra bakalım ve klimanın da kompresöründe gaz kaçağı varmış sanırım.
Bu dertler bittikten sonra klimamız aktif olacak. Ee, benzindeki sıkıntımız bittikten sonra benzindeki sıkıntımız bitecek ve en son bir sıkıntımız daha var. O da aracımızda yağ kaçakları mevcut. İlk aldığım zamanlarda aracın altı bayağı gölleniyordu. Ee, yağ kaçağı fazla oluyordu. Ya iki üç yerden var. Hani motordan motor yağı kaçırması çok mesele değil. Çünkü yukarıdan eklerim ama şanzıman yağı kaçırıyorsa o benim için problem olur. Ee, son üç dört gündür falan aracın altında hiç yağ kaçağı bulamıyorum ama sonuçta bir yağ kaçağı mevcut. O yağ kaçaklarına bakılması gerekiyor. Bu da üçüncü sıkıntımızdı. Son olarak bir sıkıntımız daha var. O da genel bir sıkıntı. Aracımızın iç trimleri. Mesela şuradaki düğmelerimiz eksik. Yan koltuğun düğmeleri eksik. Klimaların menfezleri eksik. <coughs> Ondan sonra koltuk başı düşürme tuşumuz falan çalışmıyor. Yani koltuk başları düşmüyor. Elektrikli makam perdenin mekanizması aktif fakat e, çıtası kırıldığı için perde aktif değil. Ve şu an yokuş çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi ikinci vitese aldım. Gaz tamamen dip gazdayım. otuzla çıkıyoruz. Araçta iki kişiyiz. Yani bu kadar performans düşük, düşüklüğü normal değil. Yani o tüpten dolayı böyle bir performans sıkıntımız var. Araç bire çekti kendisini. Şimdi ikiye attı. kırk elli. Yani yokuş çıkarken zorlanıyor. Bu da dediğim gibi tamamen yakıt sistemi, tüp sistemi ile alakalı bir durum. İç trimleri anlatmıştım. Başka da düşünüyorum başımıza açtığı herhangi bir bela var mı diye. Şu anlık yok. Ama bu saydığım sıkıntılarla uğraşmak gerçekten e, sabır istiyor. Çünkü dediğim gibi parçayı istetiyorsunuz, farklı soket geliyor, onu gönderiyorsunuz, gelmesi sürüyor. Ustalar zaten ayrı bir sıkıntı, uğraşmak istemiyorlar. Ona götürüyorum, küçük bir şehirde olduğum için. Ben anlamıyorum, ben bilmiyorum. Ona götürüyorum abi, çok yoğunum, bir hafta sonra getir, iki hafta sonra getir. Böyle sıkıntılarımız var. Ben de bu nedenle aracımı ilana koydum. Eğer satılırsa farklı tarzda, yani sürpriz olsun, çok farklı tarzda bir araç düşünüyorum. Onunla videolarımıza devam edeceğiz. Yok satılmazsa da e, şimdi reklam olmasın, güzel bir usta buldum Ankara'da.
Bir iki ay sonra aracı Ankara'ya götüreceğim. Orada baştan sona neyi var neyi yok he, her şeyini yaptıracağım. Onların da videosunu sizinle paylaşırım ve araca rahat bir şekilde uzun bir süre binerim diye düşünüyorum yaptırdıktan sonra. Yani şu anlık başımıza açtığı sıkıntılar bunlardı. Ee, tüm bu sıkıntılara rağmen aracımı gördüğünüz gibi aktif olarak kullanıyorum. Kullanılmayacak ya da ne bileyim çok aşırı dert olan bir durum yok. Ama umarım başka sıkıntı çıkarmaz. Bunların çözümleriyle ilgili bilginiz varsa yorumlarda e, belirtebilirsiniz. Az önce beni arkadan görüyordunuz. Şimdi şöyle bir e, motordaki gibi böyle bir motovlog gibi bir bakış açısıyla izleyin istedim. Araç tüm bunlara rağmen sürerken şöyle gördüğünüz gibi yıldızımız da kaputta gidiyor. Çok keyifli hissettiriyor, çok güzel hissettiriyor. Hararet sıkıntımız yok. Ama bak onu söylemeyi unuttum. Hararet sıkıntımız yok fakat aracımızın içinde antifriz yerine su ekli. Su ekli olduğu için de kışın başımız belaya girebilir. Ee, ben bu araca bu bahsettiğim eksiklikler bittikten sonra antifriz eklemeyi düşünüyorum. Artık hangi hortumu patlatır ne yapar bilmiyorum. O da bizi biraz uğraştıracak gibi antifriz ekleme süreci. Ee, bunların dışında yani memnunum. Şöyle anlatayım. Ee, bu aracı aldığım paraya hangi aracı alırsanız alın bu aracın ne e, kalitesinin yanına yaklaşabilir ne de verdiği keyfi verebilir. Fiyatına göre değerlendirmek gerekirse gerçekten çok çok keyifli bir araç. Ama işte yaşadığım şehirden ötürü usta sıkıntım maalesef mevcut. Bu sıkıntıları aştıktan sonra aracımız gayet keyifli bir makine olacaktır diye düşünüyorum. Bir de alacak olanlara tavsiyem şudur. Ee, eğer performans beklentiniz varsa iki yüz E'den ziyade iki yüz otuz E, iki yüz altmış E, üç yüz E'ye kadar çıkabilirsiniz. Onların yakıtı ve parçaları daha sıkıntı tabii ama arkadan itiş ve güç birleşince verdiği keyif daha başka oluyor. Ama şunu da söyleyeyim, bu araçta çok performans aramıyor insan. Çünkü böyle ağır ağır gitmenin keyfi daha başka oluyor. Yine herkesin kendi bileceği iş, herkesin kendi keyfi tabii. Benim söyleyeceklerim bunlardı. Ee, belki erken bile olmuş olabilir yani. Bir on on beş gündür bende araç. on on beş günlük, e, süre zarfında, e, benim başıma açtığı belalar, sıkıntılar bunlardı.
E, belki yani bunlar çözüldükten sonra gerçekten uzun yıllar boyunca dertsiz tasasız bineceğim bir araba olacak. Aldığım fiyat da zaten hani dediğim gibi bu fiyata bu kadar keyifli bir araç olmadığından dolayı beni memnun edecek. Ya da daha farklı sıkıntılar açacak. Onu bize zaman gösterecek. Ee, bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Ee, takip etmeye devam ederseniz ben size e, gelişmelerden haberdar ederim. Merak ettiklerinizi dediğim gibi yorumda sorabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.